Şöyle biraz daha Merkez Bankası'nı ayrıntılı bir şekilde konuşma noktasında Kudret Ayıldır'a dönüyoruz. Kudret merhabalar, hoş geldin yayınımıza.
Hoş buldum Eren, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Kudret, biz seninle çok fazla yurt içi taraftaki gelişmeleri değerlendirmiyoruz. Neden? Çünkü zaten bugüne kadar yurt içerisinde öyle çok da fazla, özellikle Merkez Bankası özelinde tabii ki değerlendirecek bir taraf da yoktu. Faiz indirimleri, zaten faiz indirimleri olacağına ilişkin Sayın Cumhurbaşkanı net bir şekilde sözlü yönlendirmesini yapıyordu. Biz de bakıyorduk, evet 100 baz puan, 50 baz puanlık bir faiz indirimi söz konusu oluyordu. Toplantı karar metninde çok net değişiklikler söz konusu değildi. Özellikle de önümüzdeki döneme ilişkin sözlü yönlendirme niteliği taşıyan cümlelere herhangi bir şekilde yer verilmiyordu. Herkesin bildiği gelişmeler söz konusuydu ama bu toplantı çok ama çok farklı olacak Kudret, hepimiz bunun farkındayız. Net olarak faiz arttırımı söz konusu olacak. En yüksek faiz arttırımını şöyle öndeki notlardan bakıyorum. Goldman Sachs demiş %40 seviyesine yükselir demiş. Perşembe günkü toplantı için söylüyor. En düşük de %14 Standard Chartered demiş. Ortalama %20. Senin genel itibariyle Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın Perşembe günkü PPK toplantısından beklentini ve bu ortalıkta dolaşan, havalar uçuşan bu %40'lar, %20'ler, %25'ler tek seferde faiz arttırımı gibi bir olasılığı senin nasıl yaklaştığını senden biraz öğrenmek istiyorum.
Öncelikle bu toplantıya ilişkin tahmin yürütebileceğimiz en sıkıntılı dönemde olduğumuzu söylemekte fayda görüyorum. Özellikle meslektaşlar bu tür zamanlarda rasyonel beklenti oluştururken zorlanabiliyor. Çünkü bir yandan bu konuyla alakalı daha önce bu konuları tecrübe etmemiş olabiliyor. Seçim sürecinde bu süreçle alakalı çok fazla detayları göremeyebiliyor. İstatistiksel anlamda bu konuyla alakalı çıkarımlar yapamayabiliyor. Geleceğe yönelik beklentilerle alakalı da özellikle ne olmalıdır hususunda tam anlamıyla net bir görüntü, bir yol haritası oluşmadığı için tabii ki burada rakamların havada uçuşması çok doğal. Yani gerçekleşecek enflasyon mu, beklenen enflasyon mu, ay sonu enflasyon mu gibi gibi derken gerçekten 15'lerden 40'lara varan bir Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası faiz kararı oluştu. Tabii burada faiz kararı, evet bir faiz artışı olacak. Burada piyasa konsensusu olarak bir %20 medyan beklenti dolaşıyor. Tabii biz genellikle yorum yaparken şöyle bir görüntü olacak. Eğer beklentinin üzerinde bir faiz artışı gelirse bu enflasyonla daha fazla mücadele edebilecek bir sinyal olarak algılanır. Beklentinin altında kalırsa o zaman piyasa beklentisini karşılayamadı deriz, metin içerisindeki detaylara ulaşmaya çalışırız. Ama dediğimiz gibi şu an için Rakamlar o kadar çok açık ki yani 14 ile 40 arasında medyanın 20 olduğu bir Merkez Bankası beklentisi var. Bu anlamda ben kişisel olarak, kurumsal olarak da yani şu gelebilir, bu gelebilir tarzında bir rasyonel beklenti sunamıyoruz. Ancak bu toplantının en kritik olmasının sebebi bir, enflasyonla mücadele konusunda Merkez Bankası gerçekten istekli olacak mı? Olacaksa bu toplantıda ne arttırdı? Metin içerisinde ne mesaj verdi? Ve bu toplantıyla birlikte faiz artışıyla beraber yeni dönemde bu artış temposu devam edecek mi? Şimdi baktığımız zaman yılın son bölümüne kadar bir sürü Merkez Bankası toplantısı var. Yani her ay düzenli olarak bir Merkez Bankası toplantısı var. Önümüzde çok fazla bir toplantı süreci var. Seçime kadar da ilaveten artı 3 daha konuşabiliyoruz. Şimdi böyle bir senaryoda biz tek bir toplantıya atıfta bulunmak yerine bu bütün süreci bir arada değerlendirmek gerektiğinin Merkez Bankası üzerindeki o kredibilite açısından daha önemli olduğunu düşünüyorum. Yani tek bir toplantıda her şeyi yapsın, bakalım önümüze acı reçeteyi içelim gibi gibi değil. Bakın en çok net örnek Amerika. Çok önemli faiz artışları yaptı ama gel görelim ki çekirdek enflasyon daha yeni yeni hizmet tarafındaki aşağı yönlü dönüşle birlikte belki daha sonra etkisini gösterecek. Yani bu anlamda da Merkez Bankası'nın 22 Haziran'daki toplantısına çok büyük anlam bence yüklemememiz lazım ki iletişim kanalını daha güzel bir şekilde tutabilmek adına. Ama vereceği mesajlar hem metin içerisinde hem de faiz kararında gerçekten enflasyonla mücadele konusundaki ciddiyetini görebilmemiz açısından önemli olacağını söyleyebilirim.
Kudret, %40'lık bir orandan bahsediyor Goldman Sachs. Mantıklı geliyor mu sana? Çünkü bu konu çok fazla eleştiriliyor. Yani tek toplantıda %40. Hatta bırak tek toplantıyı. Yani Perşembe günü geldiğinde Merkez Bankası diyor ki %8,5'dan %40'a yükseltir diyor politika faizini Goldman Sachs. Yani sadece Perşembe gününü bırak, yıl sonuna kadar da %40'lık rakamın ya da oranın ciddi anlamda olasılıklarda çok düşük olduğuna ilişkin de yorumları çok sık duymaya başladık. Çok da sık duyuyoruz. Nasıl değerlendiriyorsun? Gerçekten böyle bir şeyin olasılığı sence var mı?
Bence çok düşük bir ihtimal. Hem bunu çevremizdeki araştırmalardan, açıklamalardan hem siyasi taraftan hem ekonomik taraftan gelen mesajlara bakarak yorumlamak durumunda kalıyoruz. Bir anda böyle bir aksiyon içerisine girmesi beklenmemeli. İlaveten senin biraz önce vurguladığın da çok önemli.
Yıl sonunda dahi bu rakamın olabilme ihtimali de zayıf. Neden? Çünkü biz bundan 9 ay sonraki süreçte bir yerel seçim sürecine hazırlanacağız. Şimdi şu anda Cuma günkü piyasa beklentisi anketinde kabaca %38 civarlarında bir enflasyon beklentisi var. Her ay düzenleniyor. Yıl sonunda kabaca %45'lik bir enflasyon teması var. İşte bu noktada teorik anlamda olması gerekenler tabii ki enflasyon üzerine bir faiz yıl sonuna kadar süreçte. Ama bu seçim arenasında, yani biz seçim bitirdik ama yeniden bir seçim var ki bu seçim çok da önemli. Bu sebeple de bu döngü içerisinde işin bu mekanizmasını bu denli bozabilecek bir görüntü olmayacaktır. Nitekim bunu maliye ve para politikası eş koordinasyon şeklinde ilerleyebilecek mi? Buna da bakacağız. Yani Perşembe günü Merkez Bankası kararı var, evet, ama Cuma günü de ertelenmiş bir toplantı var. Bankalar Birliği ile Merkez Bankası Başkanı arasında. Bu da maliye para politikası hususunda görebilmemiz açısından da önemli olacaktır.
Peki Kudret, farklı politikalarda deneyebilir mi Merkez Bankası? Yani mesela %14, %15 gibi bir beklentilerin bir miktar daha altında bir faiz arttırımı. Yani neden? Çünkü beklentilerin orta noktasına baktığın zaman genelde medyan beklentinin %20 olduğunu görüyoruz. 25'lerle başladı, 20'lere doğru revize edildiğini gördük medyan beklenti. Ama %14-15'lere kadar yükseltilmiş bir politika faiziyle beraber hem sözlü yönlendirme hem de özellikle de koridor politikası, yani faiz koridoru üst band alt bandı paralel bir şekilde arttırıp miktarı sıkılaştırmayla beraber, yani bankalara verilen fon miktarını azaltmayla, düşürmeyle beraber maliyetleri arttırma, üst banda yaklaştırma gibi bir politikanın da önünü açabilir mi Merkez Bankası?
Kesinlikle açabilir ki zaten aslında teorik anlamda magazinsel süreci unuttuğumuz zaman Merkez Bankası'nın bu denli bir kademeli sürece başlayabilme ihtimalini ben daha rasyonel bulmaktayım. Çünkü bir anda hani o faiz artışıyla birlikte hani yeni dönemdeki konjonktüre uyum sağlamak yerine hani belli aşamalarda gidip mesajı verip o iletişimi sağlamlaştırıp gelecek döneme ilişkin bu mesajları sıklaştırmak ve kademeli bir şekilde akışı bu noktada devam ettirmek bence piyasaları ürkütmeden daha stabil gidebilmek açısından da önemlidir. Bu anlamda politika faizi dışında da bir koridor oluşturması, işte bankalar üzerindeki o kredi mekanizması bölümü, işte dışarıdaki kanallar, yani yabancının bu noktada geliş yapabilmesine ilişkin o swap kanalları ile ilişkin yeni dönemdeki mesajlar, bunların hepsi bir bütün olarak ele alınmalıdır diye söyleyebilirim. Bu anlamda da senin biraz önce de paylaştığın husus sanki daha rasyonellik barındıracaktır diye söyleyebilirim.
Kudret, Dolar TL'de nasıl bir fiyatlama bekliyorsun? Çünkü seçim öncesi 19, Seçimden bir gün sonra, yani pazar günü seçimler, pazartesi güne başladığımız zaman 20 seviyelerinde 20, 20,5, 21'lere yaklaşan bir fiyatlama. Bir anda salı ya da çarşamba günü kopan kur 24'lere yaklaşan bir dolar TL paritesi. Bir anda 25'ler, 27'ler, 29'lar, 30'lar konuşulmaya başlandı. Halihazırda 21'den 23'e 24'lere çok sert gidince otomatik olarak daha fazla üst noktalarda seviye belirlenmeye başlanması da doğal. Peki Merkez Bankası'nın atacağı bu faiz adımları %14, 15, %20, max 25. Dolar TL'deki yükseliş hareketinin önüne set çekebilir mi sence?
Şimdi öncelikle dolar Türk lirasının şu anda bulunmuş olduğu fiyat performansı anlamında emerging market tarafında işte doların, Amerikan dolarının işte yılbaşından itibarenki performansında işte Arjantin pesosu yıllık bazda %41 gösteriyor. Gördüğüm kadarıyla şu anda işte Rus rublesi %21 gözüküyor. Arada biz varız %26 olarak değer kaybını izlediğimiz kur tarafındaki yukarı yönlü reaksiyon. Şimdi buradan baktığımız zaman ve enflasyon detaylandırmasında yıl sonu beklentisini dikkate aldığımız zaman biraz daha yukarı yönlü reaksiyonların olması zaten şaşırtıcı değil. Tabii burada Merkez Bankamızın kararıyla birlikte kur tarafında ne kadar aşağı yönlü hareketlilik olacak buna bakmak lazım. Bir, eğer biz ekonomi takvim yorumlaması yapacaksak bütün işin duygusal yapısından işte Merkez Bankası beklentilerinden ziyade 20'yi referans alırız. 20 altında biraz hayal kırıklığı, 20 üzerinde biraz daha cesaretli bir görüntü olarak vurgularız. Bu anlamda 20 altında dolar Türk lirasında yukarı yönlü, 20'nin üzerinde dolar Türk lirasında aşağı yönlü bir teorik beklenti oluşuyor. Ama bu tabii ki bu şekilde olacaktır bir kesinlik yok. Hatta olmama ihtimali de kuvvetli. Ama şunu göreceğiz. Merkez Bankamız eğer gerçekten enflasyonla mücadele konusunda niyetini açıkça ortaya koyacaksa, hem bunu metinde göreceksek hem de faiz tarafında göreceksek kur tarafına bir miktar, yani çok sert düşüşlerden bahsetmiyoruz, bir miktar geri çekilme izlenebilir. Benim grafikte gördüğüm ana destek noktası olarak 22.40 civarları. Hani burası bir ana destek. Buraya kadar düşer mi düşmez mi bunun tabii ki cevabını verebilmek mümkün değil ama düşmeme ihtimali oldukça kuvvetli. Sadece bir miktar geri çekilme, orada da ara bölge işte ilk etapta kısa vadeli 23.50, daha sonra 23'lere doğru belki bir geri çekilme izlenebilir. Ama piyasa O istenilen görüntüyü oluşturabilirse. Ama tabii hayal kırıklığına uğrarsa 24'lerin üzerinde benim yine grafikte gördüğüm, artık çünkü teknik analiz yapmak da mümkün olamıyor. Kabaca 24.75 civarlarını fiyat olarak ben görebiliyorum 24'ün üzerindeki yeni bölge olarak.
Peki sana şunu da sormak istiyorum Kudret. Şimdi tabii ki TCMB'den sonra yeniden seninle tabii ki yayın yapacağız ve o yayında da ayrıntılı bir şekilde yeniden konuşacağız ama 3 dakikamız var. Dolayısıyla biraz da küresel tarafa dönmek istiyorum. Çünkü geçen hafta da o tarafta çok önemli gelişmeler yaşandı. Fed. Pas geçeceğini hemen hemen herkes hemfikirdi. Bas senaryo olmasa bile, ortak konsensüs olmasa bile bas senaryoydu. Pas geçti doğru ama sözlü yönlendirme noktasında kuvvetli şahin tonda açıklamalar yapacağına ilişkin beklenti varken noktasal grafiklerden piyasaların gol yediğini gördük. 5.1'di daha önceki noktasal grafikler yıl sonu faiz beklentisi ki zaten oradaydık, 5-5.25 bandındaydık ama 5.60'a çıktı. Yani bu şu demek, iki tane unsur var. Ya tek seferde 50 baz puanlık faiz arttırımı ama hali hazırdaki mevcut ortama baktığımız zaman yıl sonuna kadar şu daha mantıklı, 2 adet 25'er baz puanlık faiz arttırımı gibi duruyor. Yani Fed pas geçti ama 2 adet daha faiz arttırımı beklediğini üyeler medyan olarak dot plot dediğimiz noktasal grafiklerde gösterdiler. Buna rağmen dolar endeksinde bir yükseliş hareketi söz konusu olmadı. Bilakis 105 seviyelerini test eden dolar endeksinin 102 seviyelerin dahi altını test etme ihtiyacı ve iştahı olduğunu takip ettik. Bunu nasıl değerlendiriyorsun? Çünkü tahvil getirileri biraz daha kuvvetli duruyor ama dolar endeksinde bir gevşeme var. Nasıl değerlendirmek lazım bunu?
Bu sorunun cevabını aslında ben canlı canlı YouTube programımızda görmüştük. Çünkü orada Powell'ın açıklamaları çok önemliydi. Çünkü Powell FOMC tarafındaki o tahminde 2 adet faiz artışı mesajı verse de Powell'ın mesaj içerisinde aşırıya kaçma ya da yetersiz kalma konusundaki mesajı çok önemliydi. Çünkü burada hani biz bunu yaptık ama bu hani garanti 2 tane faiz artışı olacaktır gibi düşünmeyin. Evet, biz Temmuz'da bunu canlı canlı zaten göreceğiz. Temmuz'da böyle bir senaryomuz ön planda ama Temmuz'dan devamı gelir mi gelmez mi veri bazlı odaklanacağız. Yani aslında şu anda piyasalardaki fiyatlama alanında da Temmuz'dan sonra faiz artışı olmamasının arka planındaki sebep de bu. Evet, Fed bunu yaptı. Fed böyle mesaj verdi ama 26 Temmuz'daki toplantıda belki de artık faiz artışı yapmayacağız mesajını da verebilir. Piyasalar bu yönüne biraz daha fokuslandığı için otomatik olarak dolar endeksi tarafındaki yükselişler de bu anlamda sınırlı kaldı. Bir de ilaveten ertesi günde Avrupa Merkez Bankası tarafından da faiz kararı geldi ve daha fazla da faiz artışı olacağı düşüncesi de gündemi meşgul ettiği için dolar endeksindeki yükselişler sınırlı kaldı. Hatta bir önemli bir şekilde de geri çekilme izlenmiş oldu.
Evet, değerli dostum, sevgili arkadaşım Kudret Ayyıldır'a katkısından ve programımıza katılımından dolayı çok teşekkür ederiz.